Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni hesabımla girdiğim ilk oyuna karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir hesaba geçtim ve yine One Man Squad şekildeyiz. Abi Georgopol'dayız. Şöyle bir S12K bulduk. İlk başta şurayı bir temizleyelim gelen varsa, ondan sonra size detayları falan anlatacağım. Ama buraya da gelmiyorsanız oha, tam uçak üstünden geçiyordu ha. Abi birinin ses... Uyu gelmişler. Tamam, Runic güç girmişim, yeni gördüm. O zaman şöyle bir buz koyalım önümüze. Tam önümüzde bu da. Şöyle sağdan arkadaşı. Uuu, 3 kişilermiş. Arkadan birisi daha deniyor. La oğlum, bize şöyle bir düzgün silah olsaydı. Tam M4. Hemen alalım M4'ü. Kite gerek yok. Şöyle bir boostumuz var mı? Tamam, ağrı kesici var, güzel. Şimdi seri başladık bu arada. Biraz aksiyonlu oldu. Gelen varmış. Ön tarafta bunlar. Gitsek mi acaba? Bak kapışıyorlar. Bence bu fırsattan yararlanalım. İyi bir kill yakalarız. Şöyle uçabilseydik. Hallettik bunu. Arkadaşları solda bunun. Ya tek başına değil. M762'yi hemen S12K yerine düşünmeden değiştiriyoruz silahı. Vay, adamlar ateş özelliğini seçmiş. Silindir yuvarlıyorlar. Bir dakika. Buradan hallettik bunu. Üçü bayıldı. Abi solda biri daha var. Tamamdır. 8 kill. İnşallah daha fazla kişi yoktur. Benim acil loot yapmam lazım ki yoksa level 1 yelekle çok yaşayamayız. Bunda da ıvır zıvır, güzel. Bu arada arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, eğer hesabın detaylı bir inceleme videosunu çekiyorsanız, mesela hesap tanıtımı gibi, ona özel ayrı bir video yapabilirim. Yani yorumlarda yazmanız çok önemli. Eğer isterseniz yazın. Şimdi Georgopol'dan çıkıyoruz. Direkt Toros'umuza binelim. Aslında bu aracın ismi Dacia ama ben Toros diyorum. Tokilere geldik bakalım. Umarım burada adam vardır. Uça uça geldik. Abi bu ne? Ne yaptım? Ben bunu nasıl becerdim? Al işte. Loot'ta bir şey yok. Ya abi bu olacak iş mi ya? Arabayı bıraktık burada. Bu tarafta da kimse yok. Oyuncu sayısı gitgide azalıyor. Al işte, arabasız kaldık. Tamamdır. Buggy'yi bulduk. Hemen buggy'ye binelim. Şimdi aslında Pochinki'ye gitsek gidemiyoruz. Niye ben böyle arabayı çok yanlış kullanıyorum ya? Bir takla atıyoruz, bir çarpıyorum. Aha kapışıyorlar. Abi beni bekleyin. Vallahi kill lazım ya. Geldim. Aa, ayak sesleri geliyor. Birini gördüm. Lan çok yanlış gidiyorum şu an ya. Açık rushladım ama. Selamünaleyküm. Lan. Biri daha var orada. Şu baygını alsak mı? Biraz vurdum da. Kanka öldürüyorum seni. Son bir var.
Uy, iyi denedi. Canımı azalttı. Hemen şöyle lootlarına çökmem lazım. Vallahi 11 kile ulaştık ama yine yani kalan sayısı az gibi geliyor bana. O yüzden hiç vakit kaybetmemem lazım. M4'e de uzatılmış yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Oo, kapışma var. En sevdiğim, şöyle sol taraftan gitsek. Ay bunlar bayağı açıkta kapışıyor ya. Lan kafa atacağım. Oha, oyun kas. Tamam, sakin. Oğlum bilgisayar yanacaktı. Bir ses geldi var ya dırırt diye. Abi burası çok kasıyor. Son bir. Şöyle bir sağlık çantamı basayım. Bu da inşallah bomba atmaz ön tarafta. Şimdi 3 kişi öldürdüm burada. Şöyle buz koya koya bir lootumuzu yapalım. Bak bunlar drop savaşına mı girdi acaba? Lan. Kar 98'i alamadık. Adam o tarafta, tamam. Bomba falan sallıyor. Biraz oyunu okursak. Soldan gitsem. Oha. Kör oldum lan. Oğlum bu sol tarafta ya. Tamam, bayağı sinirlendin, anlıyorum. Bomba tutar mı oraya? Attım, artık açık gideceğim. Patlamadı. Hadi. Oğlum beni o kadar uğraştırdın ki ölümden döndük baksana. Fena değil, bu taraftan da iyi kill aldık ama var ya şuraya bir girdim. Bilgisayardan bir ses geldi, az kalsın bilgisayar yanacaktı. Öyle bir kastı ki oyun. Evet, ön tarafta drop. Hemen gidelim çünkü yeleği bir yenileyelim. Bu tarafa gelen yok galiba. Aa. Lan Toroslar gelmiş tam dediğim anda. Bayıl artık sonunda. Biri daha var. Açık gideceğim. Uy, nasıl? Oğlum nasıl bitmediler? Sonuncuları var. Dördüncüsü nerede? Lan inşallah arkalamaz beni. Onların üçü baygın ama. Direkt o killleri çekmem lazım. Ölün. Artık bir zahmet ya. Arabanın arkasına saklandılar. Tamam, ne yapacağımı iyi biliyorum. Tamam, birisi kendini saldı. Sağ olsun. Bu da saldı. Aa, dördüncüleri orada. Silah sesini duymadım ama haritada gördüm. Dördüncüleri o taraftaysa ben nasıl drop'a gideceğim? Arabayla gidebilir miyim ya? İyi fikir aslında, gitsem mi? Sniper deneyecek büyük ihtimalle. Hadi atladım arabaya, ben gidiyorum. Şu drop'tan ne çıkacak çok merak ediyorum şu an. Bir AVM çıksa bakalım. Boş. Almışlar. Oğlum bunlara ne çıktı? Bunun loot'unda yok. Demek arkadaşların loot'unda. Bakalım.
Bunda Scarlet var. M4 Uzi. Oğlum size drop'tan ne çıktı? Drop boş. Dördüncülere kesin var ya, drop'u aldı kaçtı ha. Şu yeleği bir yenileyelim de içinden artık ne çıkarsa. Hadi bir AVM. Yok, M249. Hayallerimle oynadı ya. AVM ya. Arkadaşlar şimdi keskin nişancı dediğin AVM olmalı bence. Hani M24 Kar 98'den ziyade direkt tek attığı için keskin nişancı öyle keskin nişancıdır. Aslında bu taraf çok iyi şu an. Alanın tam ortasında. Aa, ayak sesi var. Lan gelmişler. Ben gidiyorum. Alan bu tarafta değil. Bak tam ortasında dedim, alanı buraya vermedi. Ben kaçar. Bak hala evin içinde. Beni orada zannediyor galiba. Kanka buradayım ben. Bak uyarı ateşi de verdim. Vallahi açık gidiyorum ya. Ne olursa olsun. Bak bir de tek başınaymış. Güzel. Oyun alanı gitgide küçülüyor ama kalan sayısı garip bir şekilde yine yüksek gibi ya. Normalde bir dakika, arabayı sıkıştırdık. Oğlum nasıl bir yere geldim ben? Vallahi burası iyi gibi ya. Ne diyorsunuz? Hem açık taraftan. Aa, gördüm. Birisi geliyor da. Ölmen lazım. Hadi lan. Uy. Baydım ama arkadaşımı vurdu bana öyle. Kask gitti oğlum. Bak susturucuyla deniyor. Kesin bu M24'le ha. Nerede bu, göremiyorum da. Abi sis filan atmışlar. Şu kayayı alsam. Ya çünkü alan bende. Şu an anormal bir durum yok. Ben burada beklesem alırım galiba. Kulübe içi gördüm. Ya arkamdan gelmezlerse çok iyi hallederim ben burayı. Derken AVM mi o? Bir şeyle denedi ama. Abi ortada kalmak istemiyorum, yapma. Yalnız bu çok kötü oldu ya. Dur, biri geliyor. Aldık bunu. Ha, arkadaşı evet. Büyük ihtimalle AVM olan ya buydu ya da arkadaşı. İnşallah AVM'liyi düşürmüşümdür. Şu arka taraf ne alemde? Neyse ben oyun alanına gideceğim. Alanda değiliz şu an. Açık gidiyorum maalesef. Mecburum şu an gitmeye. Evet. Uzi ile deniyor. Tamam, bunlar kapışıyor. Arka taraf beni vuracak diye korkuyorum bak. Nasıl geliyor açıktan. Şöyle tam düzgün zamanda taramak istiyorum. Bomba falan atıyor ha. Lan arkada da AVM'li var. Bu nasıl maç? 7 yine. Buz koydu. Ben kaçar. Kesin ortada kalacağız ya. Bu taraf alanda ama alana baksanıza tam sınırdayım. Ve geldiler. Şu an iki kişi. Bayıl sen bir. Biri daha var.
Lan uçarak uçarak vurdum. Şu kili çalmasınlar. Abi kili mi çaldı o? Tamam, çalmadı. Kaç kişi kaldı? Son 2 kişi. Dur bakalım. Şu an alan yine bende değil. Onlar da. Baksanıza. Yapma yapma. Ayağımdan vuruyor. Evet. Biri kulübe arkası gördüm. Diğeri de sağda. Şimdi şuna bomba atmayı deneyeceğim ama canım da az. Şuna var ya bir atsam. Tut bunu. Vallahi tuttu. Birebir. Abi dur, birebir kaldık. Ağrı kesici içeceğim. Var, bu maçı kaybetmek istemiyorum ya. Bak o da içiyor. Gerçi elimde M249 var ya. Biraz daha şanslıyım ama. O kulübe mi geçti? Vallahi orada. Bak buna var ya bir taktik yapacağım. He, üst taraftayım. Şu an ne yapacak merak ediyorum. Bu buz falan koyuyor oğlum, nereye koyuyorsun? Bak bak. İyi denedi şansını. Güzel. 24 kill. Tam 24 kill ve 3507'lik bir hasarla Runic güç oyun modunda maçımızı bitiriyoruz. Yeni hesabımla çektiğim ilk video bu oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.